Ne konuşacaktı bizimle acaba?
Bilmem. Ama yani zaten konuşacak çok günümüz var.
Yarın son günümüz.
Evet ya. Başardık galiba.
Galiba.
Oh.
Elinize sağlık. Beyler elinize sağlık. Şunları da at.
Eyvallah abi.
Eyvallah Kenan abi.
Şu kız geldiğinden beri Kenan'a bir haller oldu ha. Başlatacak bağına da bahçesine de. Al.
Oldu galiba.
Tamam mıyız?
Yarın teslim edebiliriz.
Uzun zamandır hiç bu kadar iyi hissetmemiştim.
Hanımlar selam. İçecekler de geldi.
Kaan oğlum al şu poşetleri götür içeri.
Oo, ne güzel şeyler yapmışsınız öyle ya. Elinize sağlık.
Ee, yaptık bir şeyler.
E hadi oturalım. Kenan, Mahir siz geçin şöyle. Kızlar oturun siz de. Hadi. Yani siz olmasaydınız tek başıma başaramazdım. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. E hadi yiyelim.
Sonra bizim prensese bir baktım, elleri böyle kapkara olmuş, duruyor orada put gibi, ne yapacağım ben diye kalmış.
Hayır yani bu kadar meselenin arasından bunu hatırlayabiliyorsun ya, gerçekten inanamıyorum sana. Ne yapabilirim? Ben de her gün zeytin toplamıyorum sonuçta.
Vallahi ben gördüm Deren'in nasıl çalıştığını.
Vay, ekip oldunuz demek ha? Tamam, teslim oluyorum ama bu dava burada bitmez.
Ne yapıyorsun burada?
Kendimi bütün bu saçmalıklardan kurtaracak bir yol arıyorum.
Sinan. Teşekkür ederim.
Neden?
Yani işte bize zaman tanıdığın için.
Ne yaptınız? Sorun çözüldü mü?
Yani işte ilk taksidi ödeyebiliyoruz.
Niye o zaman kocanı ara, müjdeyi ver.
Nasıl yani? Şimdi mi arayayım?
Şimdi ara.
Telefonum içeride.
Benimkini kullan.
Kapalı.
Mesaj yaz. Açtığında haberimiz olsun. Bence bu mesaja hiç cevap vermeyecek. Telefonunu da açmayacak. Çünkü bence o telefon sizde. Seni hiç aramadı, mesaj yazmadı. Bunların hepsini siz planladınız.
İpek, seni bekliyoruz. Ne oluyor?
Tekin'le konuşmak istiyor.
Ne yapacak? Konuşmazsa kaydı mı verecek? Bırak versin. Korkmuyorum, hadi git ver.
Çilem.
Daha iyisini yapacağım. O telefonu bulacağım.
Elinden geleni ardına koyma. Hadi İpek.
Tekin'in telefonu güvenli bir yere sakladın değil mi?
Fabrikada. Tekin'in odasında. Çekmecede kilitli duruyor.
Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Yoruldum biraz.
İpek. Yarın yine dertlerimize gömülürüz. Ama bu geceyi çalalım. Olur mu? Teneffüse çıkmışız gibi. Bak bunu ben söylüyorum. En umutsuz kardeşin. <laughs>
Hadi girelim içeri. Yarın güzel bir gün olacak. Hadi.